Abi vicdanlarınızı evden çıkarken unutmayın. Sorgulayın abi. bir lira bile verirken sorgulayın. Bir de atıyorum Erzurum'a gittik abi, program var. Ya da Yozgat'a gittik, Amasya'ya gittik. Burdur'a gittik abi, bir program. Bir okulda program yapacağız. Abi bir liranız nasip olsun. Bir liranız nasip olsun. Çünkü o okulda verdiğimiz kalemin, silginin ya da çocuğa giydirdiğimiz bir ayakkabının, montun. Tanımıyorsun abi. Ayşe, Ahmet, Veli ya da Berkecan, e, Su, Lia. Bunları sevdin abi. Başını okşuyorsun, tamam mı? O kalemi veriyorsun abi. Kalemi kim verdi abi? Yunus göndermişti bu kalemi. Ben elçiyim abi. Yunus'un içinde bakiyesi olan, ya gitmediğin bir yerde sevaphanene yazıyor. Deli misin lan? Deli misin oğlum, versene. Ya gitmediğin ya. Hayatım boyunca gidemeyeceğin. on iki buçuk saat Endonezya'ya gittim. Oradan başka bir yere, başka bir yere uçtum. otuz altı saat sonra adaya ulaştım. Adaya giden ilk yabancıyım. Ama mesela gidiyoruz ya, duyuyorduk Endonezya'ya gidiyoruz. Abi ver ya. Bilmediğim bir köyde adı Muhammed, adı Ayşe, adı bilmem ne olan çocuğa bu okşanan başta verilen o lollipop şekerde sen verdin ya. Adın Zehra, Zeynep, ne bileyim Kasım, Kerim neyse sen verdin abi. Sen Endonezya'daydın ya. Sen ulaştın abi, oradasın. Sen bunun hazzını yaşa ya, bırak ya. Güveniyorsan ve sorgulamışsan. Sürçülisan ettiysek affola. Coştuk arada, kaptırdık falan filan ama nereden buldum bu deli diye sorular olsa onları sil ya. Şey yapma, tamam, onları, <laughs> onları sileriz.
İnşallah onları sana sorarız abi.
<laughs> Şimdi çok, çok güzel bu arada. Çok güzel ağırlandık.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Açız ama yemek yedirmediler, söyleyeyim ya. Yemek dediler ki yayından sonra dediler. Herkese neyse.